Lucis kendi topraklarını terk edeli uzun yıllar oldu. Kaos, yıkım. 200 yıl sonra insanlar açgözlülüklerinin bedelini ödemeye başladılar. Kimse Siena'yı bekleyen tehlikeden haberdar değildi. Mavi Cadı'nın saldırılarından canlı kurtulmayı başaranlar bile. Kral Salinas kayıp sandığı bulmak için en güvendiği adamlarını görevlendirdi. Kubik dışarıda onları bekliyordu. Askerler kaygı içinde konuşuyorlardı. Söylentiler hepsinin kanını donduruyordu. Komutan soğukkanlıydı. Merak içinde büyüse de Kubik'e bunu sormak için ne cesareti ne de vakti vardı. Hızla yola koyuldular. Beacon Dağı harabeye dönmüş, her yerde cansız bedenler ve havada bulanık bir duman kokusu vardı. Etraflarındaki uğursuzluğu hissettiler. Dirilen bedenler çığlık atıyor, ölen askerler ölümsüz olarak geri dönüyordu. Kubik ise farklı bir surete bürünmüş, görevini tamamlamak için her yeri arıyordu. Komutan Kubik'in onlardan biri olduğunu fark etti. Fakat her şey için çok geçti.